Rabbimiz Ahkaf suresinin otuz ikinci ayetinde şöyle buyurur. Evelem yarav ennallâhellezî halakas semâvâti vel arda ve lem ya'ye bi halkihinne bikadirin alâ en yuhyiyel mevte. Gökleri ve yeri yaratan Allah'ın, gökleri ve yeri yaratırken acze düşmeyen yaratıcının ölüleri yeniden yaratmaya güçlü olduğunu görür gibi bilmiyorlar mı? Bela, evet, yaratan yeniden diriltecek. İnnehu ala külli şeyin kadir. O yeniden yaratmaya güç yetiren Rab'dir. Göklere nazar etmemiz bu ayetle verilirken Rum suresinin ellinci ayetinde de şöyle buyurulmaktadır. Fenzur ila âthâri rahmetillahi. Allah'ın rahmetinin eserleri olan yarattıklarına bir bak. Ağaçlara, bitkilere, sebzelere, böceklere vesaire. Bir bak. Keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha. Ölümünden sonra yeryüzünü nasıl yarat- yaratıyor yüce yaratıcı? Ölü yeryüzü her bahar, her yaz yeniden hayat buluyor. Sınırsız olarak nitelendirilebilecek nimetler topraktan kendisini gösteriyor. Bir bak nasıl yaratıyor. Keyfe yuhyil mevte. İşte o yaratıcı insanları da ölüleri de böyle diriltecek. O ölüleri diriltmeye güç yetiren Rab'dir. Yasin'i hep okuruz. Kadınlarımız okur, erkeklerimiz okur, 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 okur. Onlarca, yüzlerce defa ama yeryüzünde en çok okunan kitap Kur'an'dır. Ama hiç mi hiç anlaşılmayan, anlaşılmaması için okunan kitap da Kur'an.
Hayret. Ve ayetul lehumul ardul meyte. Size bir belge de ölü topraktır, yeryüzü. Ahyeynaha. Biz o yeryüzünü diriltiyoruz. Ve ahracna minha habben. Taneler, bitkiler bitiriyoruz. Feminhu yekulun. Ve siz yiyorsunuz. Geçen bir dersimizde değinmiştik. Bir dilim ekmeğin, bir domatesin, bir meyvenin soframıza gelip gelebilmesi için güneşin nasıl hizmet ettiğini, rüzgarların, bulutların, yağmurların, toprağın nasıl hizmet ettiğine değinmiştik. Bunlar tesadüfle mi? Bilimsel akılın için tesadüf yoktur. Yeryüzünde, evrende tesadüf diye bir şey yok. Her şey planlı ve programlıdır.